Oynayacağız. Dün Kadir Geceniz mübarek olsun. Tabii ben ilk sonra 8 minik kutu almıştım. Sonra yanlışlıkla o Nita dedim ve sonra hepsini almaya başladım. Aha, spreyler mi? O ilk defa kulüplere geldiğinde kulüplere gidebiliriz. Dynamike buradaymış. Ben şu anda bu yana güçlü hemen bir. Savaşçı 8 bitti. Hemen çok seviyorum. Çıkartmak için onu kar dökmüştüm. Burada küçüğüz var. Bakalım kupa daha da ilerlemiş mi? 50 bin üstündeydi. Şimdi bakalım hala da 50 bin. Kupa yolu hala da 50 binmiş. Bugün sizinle birlikte maç yapacağız. Brawl Pass'ten de şunların ücretsiz. Dün mega kutu gelmiş. Ben de onu aldım. Molodika'dan çarptı. Yani şu yükleme yerinden ses çıktı. Bak yine mi? Bak. Tamam yeter. Gel lan buraya. Yeter, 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 yeter. Lan. Gel lan buraya. Lan. Hey. Hoy. Benim de ayım vardı. Hadi. Yeter. En iyi sensin. Ne? Hı. Arkadaşlar. Aha. Gel lan şimdi gel. Tek attı. Hesaplaşma var. Buradaki yorumlarını. Ayı bir yere gidiyor. Allah.
Oy, toplam 88. İyi. Ay dur, sizinle birlikte şeyi açalım. Şu ücretsizi açalım. Oyuncu simgesi. Ben onu bilmiyorum. Emoji olabilir, bilmiyorum da. Neyse. Bütün hesabım gitti. Eskiden 10.000 kupam vardı. O yüzden ilk Brawl Stars videom yaptım ben bunu. Lan. Öf. Cidden Supercell. Hesabım gitti zaten. Ben yokken hesabım birisi mi çaldı bilmiyorum. İnşallah çalmamıştır. Bir mega kutu geldi. Mega kutudan şu Barley'imiz geldi. Gelmiş, o da gelmiş. Elmas yaymış. Tamam. Şöyle. Mügenliğe bir düşsene. Lan Nita. Oh! Sen kimsin lan öyle? Nita'yız oğlum. Nita. Koş Nita koş. Gel lan. Hey, hey. Vay. Hadi. Koş abi lan koş. Lan Nita koş. Koş abi koş. Ne oldu lan? Elime yumruk atıyorum. Elime yumruk atıyorum. 88. Şu bunu da almam lazım. Bu.
Ben artık bu Brawl Stars emeğim yok. Zaten Brawl Pass'lerin gelmesi iyi olmuş. Dur bak. Lan! Arkadaş. Kaçma lan. Kinder sürpriz yumurta. Lan! Zaten çok iyi. Burada Kinder sürpriz yumurta var. Evet. Güzel virüs çok kötü bir şekilde. Lan sen kimsin lan? Sen koş ayı. Ayı sen koş. Neredesin? Oh. Lan şöyle sen kimsin dayı? Ne yaparsın lan sen? Ya siz kimsiniz? Türkiye! Türkiye! Ay arkadaşlar dur ya. Şunu demeyi unutmuşum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak unutmuşum. Yorum yazmayı da unutmayın. 28 dakika olmuş. Ve Rosa! 30 altın çıkarsa 30'larda altın çıkarsa 39, 30, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 30, 31, 30'larda bunlar böyle karakter çıkıyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Artık totem bu. Ve yeni karakterimiz çıktı. O da Rosa Ender. Ne kadar da komik sesi var. Tabii ki de bunu ben Mobizen'den çekiyorum. Bu uygulamayı yapan kişiye de teşekkürler. İlla kamera aldırmadı bize. 4-5 bin liralık kamera aldırmadı bize.
Hemen bunu çekiyorsun videoyu. Edit demiyorum ki, ben hemen gönderiyorum yani. Çekiyorum videoyu, izliyorum ve gönderiyorum. Ya da izlemeden gönderiyorum. Ama zaten yüklenmesi de uzun sürüyor bu. Gel lan korkak. Korkak mısın lan sen? Gel lan korkak. Ayı sen de oraya koş, ben şu ortaya alacağım. Sen orada bir şeyler yap. Beni savur. Şunu hemen. Sanki Nita biraz. Hadi bakalım. Nerede lan? Double kill. Double kill var. Daha fazla Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız. Bayağı bir video çekiyoruz.
Hello, hello, hello.
Bu ne? Gel lan buraya. Ni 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 ni. Abi. 5. Rütbe 5. Şimdi de Barley. Şimdi de Barley, Barley. Gelin, gel lan buraya. Hı? Çok komik ha Barley. Kuçi. Aha, benim bir şeyler toplamam gerekiyor. Lan! Al bakalım. Al al. Bunun elindeki alkol mü yoksa değil mi? Şarap da olabilir. Alkol al. Ama Nita'dır bu. Nita, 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 Nita. Kustum.
Abi lütfen. Hey öldü. Aha. 2x aldım. Artı. Dün. Aha arkadaşlar bayağı bir olmuş. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dur ya. Hoş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.